Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Piggy Roblox'a devam ediyoruz. Ediyoruz. Bayağı bir uzun haftalar oldu. Şimdi arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz aynı ekibimizle birlikte. Yanımızda Özgür, Lasiner, Selen Evci ve Tedoro var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk
Hoş bulduk, selam.
Selam.
kardeş.
Hoş bulduk.
En son chapter sekiz mi dokuzda mı bir şeyde kaldık ama dur bak.
Hello.
Sekizde kaldık galiba.
dokuzu yapacağız. Bu oyunu hızlı bitireceğiz arkadaşlar çünkü Piggy'nin ikinci oyunu geliyor Eylül'de arkadaşlar. Biz de onu çıkar çıkmaz oynamayı planlıyoruz. O yüzden birinci oyunu hızlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi City bölümünden devam ediyoruz. There's it is our safe place. İşte burası e, gü- e, güvenli bölge. Key kartları bulun bana. Bir sürü key kart var etrafta. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> O da ayrı bir.
Mermi ister misin? Mermi diyorum bile.
Yeşili buldum. Yeşili buldum.
Kurşun iki buçuk muydu?
Yeşil, yeşil nereye? Yeşil nereye açıyor?
Pigi pigi pigi.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Piggy ne ara geldi ya?
Yeşil. Piggy uyandı mı ya?
Uyandı arkamda.
O.
Beni
Tamam ben ye
Piggy uyanmış.
bıraktı.
Sen o, ta- o tarafa gireceğim.
Kardeşim kattası.
Uyandı, uyandı.
O tarafa gireceğim yeşil için. Ha do şey geliyor. Fil geliyor.
Buraya, buraya.
Fil geliyor arkandan.
Fil arkamda.
Tamam sen ona öyle lan, ben yukarı çıkıyorum. Yeşil key kart yerini bulun bana ya.
Lay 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 lay. Lay lay lay
Çatıda galiba.
Ne?
lay lay.
Çatıda olabilme ihtimali var mı?
İkinci kat, ikinci kat, ikinci kat.
Hani?
Filcik, filcik,
İkinci kat, ikinci kat, ikinci kat, ikinci.
Gel abi gel. Gel burada.
Hani?
Gel.
Ha.
filcik.
Gel.
Ben fili oyalıyorum abi.
Piggy de orada.
Ben fili oyalıyorum.
Ben
Ha, turuncu kart.
Turuncuyu sal.
oyalıyorum Piggy'yi.
Turuncuyu aldım.
Aldım.
Bana salsaydın neyse. Gel benimle.
Tüh.
Gel benimle seni.
Buraları açamıyoruz. Hemen gidelim.
Gel benimle. Gel benimle. Seni götürüyorum turuncunun olduğu yere.
Dun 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 dun.
<laughs> Cam varmış.
Tamam sen onu al, onu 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 bir yere, başka yere götür. Başka yere götür. Başka yere götür diyorum. Oynama orada. Geçmeye çalış.
Ben böyle mutluyum.
Geçeceğiz abi.
Abim oynama onunla.
Oğlum öbür tarafa geçeceğiz. Heh. Götür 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 götür. Lasinler gel.
Ha, ha, diğer Piggy geliyor.
Gir buraya.
Diğer Piggy geliyor.
Gir buraya. Yukarıda bir tane kapı var. Onu aç. Yukarı çık.
Koşuyorum.
Maviyi buldum ben.
Abi bomba buldum da bunu ne yapıyorum?
Tamam bombayla e, bir tane yere hava uçuracaksın.
Anne ben
Nereye?
Piggy burada Berke.
süper kahraman olacağım.
Şeyi yolda, yolun kenarında.
Yeşil anahtarı buldum.
Dışarı gel. Lesiner.
Lay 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 lay.
Kırmızı keycard nereydi ya?
Berke abi birazcık hızlı olmanız lazım biliyor musun? Yoruldum yani döne döne.
Yalnız Piggy geliyor. Piggy geliyor.
Piggy, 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 Piggy.
Ömer, Ömer,
Nereye patlatacağım ben bunu?
Oraya oraya. Şş.
sal, sal.
Lasinler buraya. Buraya. Buraya buraya buraya. Lasinler buraya.
Neredesin neredesin?
Buraya. Kapat. Patlat buraya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Patlat bu kapıyı. Kaç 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 kaç.
Patlat.
Bom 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 bom.
Bu ne yapacağım ben? Otu kime veriyoruz?
İçeride ne var? Ha, yangın söndürme tüpü var orada.
Aldım onu da. Nereye söndürüyorum?
O- Otu
Piggy'yi söndürüyor muyum?
Arkadaşlar başım döndü, başım döndü. Alo.
otu şeye vereceksin herhalde.
Abi Piggy burada. Abi Piggy geldi.
Otu kılıçlıyor.
Kılıçlıya vereceksin. Evet, kılıçlı. Kılıçlı mı lan?
Tamam gidiyorum.
Evet, kılıçlıya vereceksin.
Kılıçlı.
Arkamda Piggy var. Arkamda Piggy var. Özgür ölecek galiba. İki taraftan sıkıştırdılar.
<laughs> Turuncu, turuncuyu da açtım.
Ben ölmem asla.
Yok abi buna çene var.
O değil kılıçlı oğlum. Efe o- sola dön sola.
Şey nerede?
Bunda kılıç.
Yaşamak için. Yaşamak için.
Ne haber lan?
Gençler şeyi buldum. İngiliz anahtarı buldum.
Galiba ben öldüm.
Versene oğlum şunu.
Yemiyor bu.
Kapıyı söndürdüm tamam.
Öldü.
İngiliz anahtarı burada. İngiliz anahtarı burada. Buraya sokacağız.
Efe
Tamam açtım.
Buna
o kadar oyaladım gittin öldün mü gerçekten ya?
Bir şey çekiç lazım.
Ee, ş- Aa, fil pigi.
havuç lazım.
Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm deme.
Öldüm.
Hayır.
İkinci katta, ikinci katta en soldaki odada şey var. Ağaç var.
Ağaç mı?
Ağacı çimeni şey vereceğiz.
Bambu bambu.
Çatıya koy. Hayır hayır. Odun parçası.
He.
Odun parçası mı? Ne?
Anahtar var burada.
Bende mermi var.
Şş, Özgür gel.
Hı.
Şu moral. Moral içindeki. Gel benimle.
Mermi diyorum bir lira.
Ha.
Çabuk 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 çabuk. Gel benimle.
Bir lira, bir lira, bir lira. Abi, abi bir liram var mı abi?
Come to come to come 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 come. Burada bir şey var mı lan?
Koş abi koş koş koş.
Yok boş.
Yürü. Öbür, öbür binaya, öbür binaya.
Ben Piggy'lere gideyim biraz tehdit edeyim.
Abi sen niye dümdüz yürüyorsun?
Yangın söndürücü sende. Nasıl yürüyeyim?
Ben böyle şekilli şukullu yürüyorum. Sen dümdüz yürüyorsun.
E ne yapayım?
Mermi diyorum bir lira.
Şş, yukarı gel, yukarı gel.
Ayşe dosya var mı abi şey var.
Piggy'nin sesi geliyor ama.
Mavi anahtar buldum.
Hayırlısı. Gel abi.
Hı. Piggy bende, Piggy bende, Piggy bende. Neredesiniz?
Özgür bir üst kata daha çıkacağız. Gel. Özgür burada bir yerde kasa var.
Oo.
Gel buraya. Aç şu kasayı.
İçerideydi.
Aç şu kasayı.
Ya Çınar sen dışarıya dışarıda kal ki Piggy gelirse gör.
Okey.
Hı.
Silah var. Mermiyi bıraksana la Çınar.
Mer
Gel mermiyi bırak silah.
Mermiyi bırakabiliyor mu?
Nasıl bırakacağım?
Kanka gel burada şeyi al.
Bırakamıyorum.
Bak şunu al.
Anahtarı alsın.
Elin, elinden bırak onu. Bırak onu elinden.
Bıra-
Heh, anahtarı al. Anahtar.
Yangın söndürücü kimde?
Almıyor.
Aldım bak.
Heh.
Gençler yangın söndürücü kim?
Yangın söndürücü aşağıda abi sana geliyor bu arada Piggy.
Piggy sana geliyor.
Arkanda. Sana geliyor. Yangın söndürücü burada.
Öldü Piggy bir.
Oy.
Şş, gençler tahta var mı?
Tamam.
Tahta tahta lazım bize.
Yok. Piggy aşağıda abi. Uyanmadan gidelim gel.
Oo tahta lazım oğlum bize. Oğlum uyanacak gibi geldi. <laughs> Abi bize.
Piggy uyandı galiba.
Yok uyanmadı.
Ha tatlıyı buldum. Tatlıyı buldum.
Tahta çatılardan geçmek için ya.
Hayır hayır hayır. Çatı çatı evet çatı. Piggy uyandı tekrar bu arada.
Tamam.
Piggy benim peşimde.
Yangın söndürücü neredeydi?
Fil burada.
Laçiner oradan geçilmiyor.
Bir saniye çok kötü durumdayım. Arkamda.
Piggy, Piggy abi geliyor.
Açılıyor galiba.
Piggy abi geliyor. Arkamda, arkamda. Gençler.
Piggy bende değil mi lan?
Yangın söndürücüye ihtiyacım var. Çekilin çekilin. Nerede bu yangın? Lan oğlum bunu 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 bana uzak tut.
Piggy burada.
A- Al onu, al onu, al onu, al onu.
Öldüm.
Arkanda da Piggy var Özgür.
Kim öldü lan?
Atladım abi senin için önüne atladım.
Beçiner öldü.
Dedim abimi bırak.
Dur, yangın söndürücüyü alıyor. Yangın söndürücü nerede?
Abi şuradan mermi birini vurduracağım.
Özgür ikisi de arkası, arkanda.
Bir şey diyeceğim.
Şuradan mermiyi almam lazım. Çekil.
Yangın söndürücüyü nereye koydun Lasiner?
Abi aşağıda bir tane odaya koydum. Diğer katta galiba.
Aşağıda diğer.
Masaların oldu. Bir üst kata çıkar mısın abi?
Burada mı?
Pig öldü.
Bu binada mı?
Fil var şu an.
Bir üst kata çıkalım. Hı hı, galiba bu binada.
Bu binada.
Aynen dümdüz sağda solundaki abi yer. Var ya bak arkanda boşluk var.
Burada.
Aynen orada.
Tamam, çok iyi çok iyi. Yangın söndürücü bende. Oyalı adamları. Ben çat, çat, çatıya çıkmam lazım.
Biri durmuş durumda, ölü durumda. Diğeriyle ben O P T P T oynayacağım şimdi.
Oyna sana onunla, ben çatıya gidiyorum.
Tamam, O P T P T oynuyorum ben. Sen çatıya git. Diğeri de ölü şu an.
Öbürünü söndüreceğim.
Öyle değil, canlandı önünde Özgür.
Geliyor.
Arada.
Oy, iyi.
Sakın öleyim deme. Sen ölürsen ben de ölürüm.
Öldü ki.
Aha. Aha.
Öldü
Sen ölürsen.
İkisi de arkamdayken bunu demen ne kadar mantıklı.
Özgür.
Şş, oyala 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 oyala. O piti piti yapmaya devam et. Ben geliyorum hemen.
O P T P T tamam, iki kişiler.
Karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Olsun olsun. Yapacağım. Yapacağım. Ee,
Ve geldik.
kodu aldım.
Geldik.
Abi bize şey çekiç lazım. Çekici gören var mı ya?
Aa, hiç görmedim.
Ne?
Ee, çekiç olmadan nasıl yapacağız?
Ah, elimi yaktım.
Geçmiş olsun. Hayırlı yakmalar. Ee, Özgür birazcık daha oyala. Küçük bir problem var. Hemen hallediyorum.
Tabii tabii ne, ne, ne demek ya? Sıkıntı yok abi.
Hemen hallediyorum.
Şu an mal oldu
Sarı anahtar nereye açıyor?
Buldum buldum buldum.
zaten bunlar ya. Sıkıntı yok.
Ama orası çok kötü. Ben onun oradan çıkmam lazım benim. Çıktım.
Bekle.
Çıktım çıktım çıktım. Bay bay. Sakın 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 öleyim deme. Ölürsen işimiz biter.
Koş koş.
Ben öbür binaya gidiyorum. Gizli abi. Öbür binada bir tane kasa gördüm. Kasayı açacağım. Bir dakika. Kasanın içinde çekiç çıkmalı. Çekiç çıkmazsa sen nasıl
Ben doğdum galiba.
Ananız.
doğdun? Sen nasıl doğdun lan?
Ya yanlış şey.
Havuç çıktı lan.
Farklı ben girmişim.
Oğlum havuç çıktı ya. Hakika be, havuç çıktı. Oğlum çekiç nerede bu oyunda?
Ama havucu ver.
Havucu versem işime yaramaz.
Yaramaz mı?
Özgür, çekice ihtiyacımız var. Acilen. Acilen çekiç lazım bize. Abi çekiç. Kodu tamam. Kodu buldum ama kodu.
elli saniye abi, elli saniye abi ya.
Abi çekiç lazım. Sadece çekiç kaldı.
Ver onu.
Al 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 bunu. Lan al. Yemedi ki. Arkadaşlar.
Abi bozuk, diğeri de otu yemedi.
Arkadaşlar çekiç.
Verdik verdik, kaybettik.
Çekiç lazım. Ama süre bitti ya. Abi şimdiki arkadaşlar ikinci denemedeyiz.
Hı
Bakalım şimdi bu sefer yapabilecek miyiz? Bu sefer abi tam donanımlıyız. Bak yapacağınız iş çok kolay abi. Ne yapıyorsunuz? E, çekici buluyorsunuz. İş bitiyor. Çekici bulmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar sesler biraz kısık olabilir. Bunun sebebi de gecenin bir yarısı video çekmemizden kaynaklı. Eee...
Gece üçte.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, gece üç.
Sizin için gece üçlere kadar video çekmek için uğraşıyoruz. O yüzden sizden like tuşuna basmanızı istiyoruz, rica ediyoruz. Ne kadar çok
Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İsteyeceğiz, isteyeceğiz sizden like tuşuna basmak biz.
ne kadar çok like gelirse seri o kadar hızlı gelecek.
Bu arada Piggy uyanmış.
Ben kaçtım. Ben havucu verdim.
Şu mutfağa baktın mı?
Havucu veriyorum. Mutfağa bakmadım ki. Bir tane eşyamız kaldı. Al kanka. Kanka almıyorsun. Yemiyor bu havucu.
Biraz geçiyor, biraz geçiyor.
Aa kırdı. Havuç. Havucu veren kırıyormuş. Selen bitti. Bitti bitti bitti.
Bitti mi? Piggy var, Piggy var.
Şifreyi oku.
Sakın buradan çıkma, sakın oradan çıkma.
Selen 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 Selen.
Sana döndü, sana döndü. İkisi de sana döndü.
Selen İngiliz anahtarıyla aç orayı. Kırmızı olan yeri aç. Ya da bas, bir şey bir şey olması lazım o kapıya. Kaçtım ben.
Nereye kaçtın?
Ana kapıya, ana kapıya, ana kapıya. Kaçmadım, kaçmadık. Şeylerden kurtuldum.
Yangın söndürücü lazım.
Aa, yangın söndürücü nereye bıraktım ben? Oh my god, Selen.
Nereye bıraktın?
Hatırlamıyorum. Ha, yukarı çatıya bıraktım. Koru beni.
Tamam ben tamam oyalıyorum bunları.
Yangın, yangın söndürücü de basıyoruz, gidiyoruz buradan.
Şifre sende mi?
Şifreyi okuttum. Şifre okey.
Hı hı. Okuttum bro.
Şimdi ben yukarı çıkacağım. Ölme yeter.
Diğer Piggy senin peşin, peşinde galiba.
Ölme. Ölme. Ölürsen ölersin. Bekle.
Piggy'ye yem olursan ölersin.
Lütfen ölme. Lütfen ölme.
Oy sıkıştım.
Lütfen ölmeyiniz. Aldım. Geliyorum. Geleceğim. Geliyorum. <laughs>
Ah.
Bekle. Geldim.
Yol,
Rage.
Ki- Oh, Granny.
yoldayım. Açmayın diyorum.
This is Granny geliyor.
Ne Granny'si oğlum, aç şu kapıyı.
Selen. Granny dedim lan. Ne Granny'si? Piggy lan. Şş, gitti bitti bitti bitti. Gel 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 gel.
otuz saniye çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Bitti.
Ne haber?
Abi şey yokmuş.
Bum. Çekiç yokmuş işte.
Adam kırıyormuş. What were you doing before all this? Evet. Şu anda yo kaçtık kaçtık.
Game over mı? Ha, tamam tamam, bize bize. Bize game over.
You, you escaped. Şimdi abi e, güvenli bölgeye girdik.
Tünel nerede?
Güvenli bölgeye girdik.
Polisler biraz sonra gelir diyor.
Hmm, güvenli bölgeye geldik şu an bu ikisiyle birlikte. Bizi koruyorlar. Karnavalında we are looking for mister P. He, mister P hakkında konuşuyorlar. mister P give it outro potions. mister P'ye e, şey verilmiş. E, Sen söyle.
mister P'nin pozisyonunu.
Potion, hayır potion. Zehir.
Do dokuza vermeyin, ona verin.
Aa, potion. Ben çok şey.
Zehirden dolayı çevrim şey olmuş. Dönüşüm yani dönüşüm sağlamış. Kötü adam olmuş yani. Aa.
Laçiner çabuk play'e bas.
O da neydi dedi.
Bastım.
Biri bizi izliyor galiba. Gidelim kontrol edelim dedi. Çöp kutusundan geldi. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar play'e bastınız mı?
Ben bastım bu arada. Theodor'la Çınar ibresi var.
Dur bekleyin bekleyin bekleyin. Daha şu an bir iş başla başlatıyoruz. Bekleyin, başlamayın sakın. They run this way. Bu yoldan.
Sağ sistemi kabul edersen.
Emol.
Teşekkürler.
Evet şeye geldik arkadaşlar. Alışveriş merkezi. Hadi bakalım. Alışveriş merkezi bölümünde devam ediyoruz arkadaşlar. We are going to find you. Dağılın.
Aa, burayı oynadık sanki. Ama yayında oynadık.
Yayında oynadık.
Evet evet bunu şey şimdi bunu hiç bitirmedik.
Ee, mor anahtar buldum. Mor kilit gören çığlık atsın.
Yok mor mor kilitten silah çıkıyor. Artık öğrenin bunu.
Kırmızı anahtar buldum.
O ne lan? Bu ne lan?
Mermi, mermi buldum bir.
Bu bu sürünen kim? Gördünüz mü?
Benim. Benim ben.
Oğlum senin tipin niye öyle?
Hayallerim sürünüyor.
Aa, Piggy.
<laughs>
Aşağı.
Aa, Piggy burada sürünüyor şu an.
Bu ne lan? Bu nasıl piggy?
Aa, kaç.
Kaç.
Piggy burada sürünüyor.
Karpuz.
Kaç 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 kaç.
Piggy
Oğlum bu, bu.
Kasayı açtım.
burada, bak bak bak.
Hangi kasa?
Ay kasayı buldum daha doğrusu açtım ben.
Piggy baktı şu an.
Mor mor mu?
Piggy baktı şu an, dönüp duruyor.
Ha- Hayır sarı kasa.
Çığlığa bak. Çok korkunç.
Aa!
Oh my godness.
Kanka Piggy
Direkt öldüm. Bu arada Piggy biraz sorunlu, çok iyi zıplıyor böyle, yakalıyor makalıyor bir şey.
O ne öyle? Bordo bereli.
Dodge atamıyorsun.
Mor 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 kasayı buldum.
Mor kasayı buldun da ben mor anahtarı saldım.
Sıkıntı biraz.
Yeşili buldum.
Bir şey diyeceğim. Mor anahtar nerede? Ha buldum.
bana ben zıplayıp mıplayıp bir şeyler yapıyor.
Buldum. Aldım. Kırmızı.
Piggy arkamda, Piggy arkamda.
O çok iyi.
Şş, kırmızı anahtarlı.
Fake atamıyorsun ona ya.
Kırm...
Özgür bak.
Oğlum açılmıyor.
Kapa elinden şey yap, bırak.
Turuncu o turuncu o turuncu. Kırmızıya gidin.
Zebra'ya getir.
<clears throat> Arkadaşlar biri bundan bunu benden alması lazım.
Belki öldürür.
Yeşili buldum çünkü.
Oo.
Şurası Özgür, gir oraya bak, ben yeni açtım orayı.
Turuncu buldum. Turuncu anahtarı buldum.
Jeton istiyor.
Jeton mu?
Tamam, jetonu bulacağız.
Abi şeye sürünüyor lan şeyde. Havalandırmada.
Hmm, o orada sürünüyor.
Bu ses ne?
Özgür niye ona bastın?
<gasps>
Ege.
Niye? Ne, ne işe yarıyor?
Sera, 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 Sera.
Crowbar gerekiyor. Tamam tamam, bende o. Devam.
Saman buldum.
Oradan kış çıktı.
Çık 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 çık.
Turuncu buldum. Turuncu.
Maviyi buldum.
Zebra nerede? Zebra nerede?
Burada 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 gittiğim yerde gittiğim yerde dikkat et. Ben geçtikten sonra gel. Belki kaç oradan ya da kapıyı kapa.
Gençler.
Orada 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 Piggy orada Piggy orada. Ay sende şu an belki.
Özgür, Özgür, Özgür. Oh.
Ah, öldürdü öldürdü öldürdü.
Tam zamanında, yemin ediyorum.
Ölüyordum, ölüyordum.
Arkadaşlar mavi var da tahtaya ihtiyacımız var.
Arkadaşlar
Açabilmek.
Abi
İngiliz anahtarı.
ee,
o oraya şey istiyor. Bak şey e, kanalizasyon var ya yukarıda.
Bu ne?
Gel.
Bu ne lan?
Gel.
Neredesin sen?
Bana gel.
Geldim.
Kanalizasyon şey değil oğlum, burası şey.
Buraya istiyor.
Mor anahtarlı şeyi buldunuz mu?
Geliyor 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 arkanda.
Anam.
Oh my god.
Mor anahtarlı şeyi buldunuz mu?
Yok o dönüp duruyor. O dönüp duruyor.
Neyi?
Ne? Ne?
Onun avradını geliyor. Geliyor.
Ah o Özgür.
Kaç la kaç.
Özgür İngiliz anahtarını bir de almamız lazım. Burayı açıyor. İngiliz anahtarı.
Neredeydi İngiliz anahtarı?
Arkadaşlar şu kasayı bulun da silahı alalım.
Yan tarafta. Silah açık. Silah açtım ben. Selen.
E tamam. Nerede silah?
Yan tarafta.
Arkadaşlar tahta lazım.
Giyim mağazası. Giyim mağazasında. Burada Selen.
Giyim mağazası neresiymiş ya?
Gel Selen burada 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 burada. Bak.
Tamam aldım ben silahı.
İngiliz anahtarı nerede İngiliz anahtarı?
Yeşil key kart lazım mı? Bir daha soruyorum.
<clears throat> Lazımdır bence.
Hiçbir yer görmedim.
Ha.
Açılacak yer görmedim ama.
Levye nereye lazım?
Heh, getir onu.
Aşağı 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 A T M'ye.
A T M var. A T M'yi kıracaksın.
Geliyorum geliyorum.
Burada şey var.
Piggy'yi gördüğünüz yerde söyleyin diyeceğim.
Bende şu an.
Yok artık.
Açık mavi buldum.
Evet.
A T M'yi aç, açtım.
Açık mavi yapamıyoruz. Bize e, tahta lazım.
Coins vermesi lazım A T M'nin.
Sarı, evet coins var. Coins var bende.
Açık mavi nerede belki?
Efe, Coins gel Efe neredesin?
Yukarı o.
Tahta lazım. Tahta.
Gel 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 gel.
Ne lan öyle?
Tahta mı lazım?
Açık mavi yerini biliyorum ben açık mavi.
Şş. E, Tedor. Tedor.
Buraya mı?
Hı hı.
Tedor. Levye lazım.
Verdim.
Tedor levye lazım.
Levyeyi başka yere kullandım.
Başka bir tane daha lazım. Yukarı için.
Piggy uyanmış.
Ee, Selen buraya gel.
Lan lan lan.
Nereye?
Selen bize tahta lazım. Tahta bulmanız lazım.
Mor anahtarı kullandınız mı?
Onu arıyorum şu an.
Burada turuncu var. Ee, tahtayı buldum. Tahtayı buldum. Tamam.
Tam
Aa, şey İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı gerek yok.
İngiliz anahtarıyla...
Kullandım.
Ha.
Şimdi şey lazım.
açık mavi bende.
Açık maviyi sal bana. Ha. Git karşıya aç. Bu taraftan. Bu taraftan. Aç burayı.
Ananı arvadını.
Aç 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 aç. Tamam. Mermi çıktı.
Kurşun.
Yeşil. Yeşil keycard neredeydi?
Bende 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 bende.
Yukarı.
Bende neredesin?
Gel gel. Buraya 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 buraya. buraya. Aç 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 aç.
Piggy bende. Piggy bende.
Aç aç.
Piggy bende.
Aç burayı.
O ne?
Tamam bunu ver. Aşağı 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 götüreceğiz bunu.
Ee, burada bir mermi daha var. Silah alırsam yok ederim.
Piggy bende değil yukarı gitti.
Bende.
Gençler.
Silah bende.
Levye lazım. Levye.
Berke, ay Berke demişim. Efe yukarı çık.
Piggy yukarıda.
Piggy bende.
Uy, burayı açtım gelin.
Efe'de silah var.
Coin buldum.
Efe bur Efe Efe girişte mermi var.
Coin var.
Girişte mermi var giyim mağazasında.
Zebra, Zebra'ya yem vereceğim.
Biliyorum.
Aldım ben.
Alamadım.
Veriyorum Zebra'ya. Verdim.
Şundan kurtulmam lazım bir dakika.
Verdim verdim. Geliyor, öldürecek onu. Ee, Özgür o coin'i kullan.
Zebra saldırsana.
O
Abi Levi, Levye bende bu arada.
Coins'i nerede kullanacağımı bilmiyorum abi.
La zebra saldır şunu artık.
Levye bende. Tamam.
Selen git.
Levye ile yukarıyı açıyorum.
Ana kapıyı aç. Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Biz burayı ee, ne yapacağız? Nasıl geçeceğiz? Geçer miyim lan?
Nereye?
Geçeyim mi? Burada lazer show var abi. Gelsenize buraya.
Yok abi ölürsün orada.
Beyaz anahtar kaldı belki.
Selen onun nerede olduğunu biliyorum. Gelsene bana.
Nerede?
Ne oldu lan ona?
Buraya, buraya geçeceğiz galiba.
O neymiş ya?
Buraya geçmemiz lazım. Ay geliyor
Uyandı uyandı. Oraya nerede?
Ben geçerim.
Oraya nerede?
geliyor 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 geliyor.
Vurayım mı? Çık çık.
Aa! Vur.
Ölmemeli. Lan çık çık.
Biri denesin abi. Biri denesin o olayı.
Anas.
Oho.
Oğlum.
Tedor vuramadın. Tedor, Tedor vuramadın.
Vurdum.
Vurdu.
Şş, gelin Tedor dene hemen şurayı. Bir dene bak.
Ben gittim abi.
Kas.
Hayır hayır şu şu şey etki ediyor.
Çık.
Hayır ben yaptım ben yaptım zaten. Zıpla. Evet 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 aslanım. Hadi git. Beyaz beyaz anahtarı alacaksın sadece içinden. Geliyor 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 kaç.
Beyaz anahtar
Tam
İçinde olmasın.
göremiyorum.
bende bende bende.
Beyaz anahtarı yok.
Ne var orada?
<laughs> Beyaz anahtar yok.
Altın.
Altın var burada.
Tam altını al, altını al.
Altın ne?
Altını alamıyorum.
Problem yok.
Alınmıyor.
Nasıl alınmıyor?
Niye?
Bildiğin külçe altın.
Nasıl ya?
Nasıl alınmıyor?
Efe orada
Ay bu
Ben buraya boşuna mı
güvende.
lazerlerden
geldim?
Çıkma oğlum.
geçince Piggy direkt bize fokuslanıyor bak.
Selen buldum.
Efe orada güvendesin. Çıkma oğlum.
Belki sen de sen de sen de sen de.
Beyaz anahtar aldım.
Ne?
Beyaz anahtar aldım.
Gel.
Ee, aldım.
Gel Piggy bende. Piggy bende.
Aldım. Aldım aldım.
Hadi git kapıyı aç. Piggy bende.
Kapıya gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar
Öldüm.
Berke hadi. Berke seri.
Efe lazer tarafından kesildi.
Berke
Açıyorum.
Lazer
Açıyorum.
seri.
tarafından öldüm.
Açıyorum. At, açtım açtım. Kaçıyoruz kaçıyoruz.
Geliyorum.
Kaçtım.
Tamam ben de geliyorum.
Abi o, o kasanın ne olayı var o zaman?
<clears throat>
<laughs> Neyse kaçtık. Şu an sinematikteyim. Show yourself.
Ben de.
We know you escape. Kolaydı lan bu. Aa burada saklanan biri var lan. Ay küçücük Piggy. Küçük Piggy. George. George sen misin?
O şeyde kanalizasyonda sürünen bu herhalde.
Sen de kimsin? Ben kimim? Ben Lorisoras. Ve bu da Zizi. Bu çocuğu tanıyor musun? Bu çocuk... Why do you... Niye bizden kaçıyorsun George? Niye bizden saklanıyorsun? Benim ailem e, hastaneye ziyaret etmeden önce e, bir korku bir şeyler dedi, orayı anlamadım. I come here ve buraya geldim. Grandmam'ı bakmaya geldim. E, fakat bir olaylar oldu dedi. Şu an biz de güvendesin George. Ailemi tekrar görebilecek miyim?
George. Aileni bulmaya yardım edeceğiz. Söz veriyoruz. Zizi. Zizi geri döndün. Ve onun arkadaşları. Zuzi, Zuzi, this is George and Lonisoras. Bu George ile Lonisoras. Lonisoras looks pretty funny. Çok sevimli, komik bir şey. Ee, kısa sürede geri döneceğiz. Söz veriyorum. Let's go stop him. Onları durdurun ve bizi kurtarın. Evet arkadaşlar, bir Piggy Roblox'un daha sonuna geliyoruz. İki bölümü oynadık. Sadece iki bölümümüz kalıyor. Son iki bölüm bizim e, Piggy birinci, yani Piggy'nin Piggy'nin birinci oyununun sonu olacak. Son iki bölümde onları da yapmayı planlıyoruz. Hızlı gel, serinin hızlı gelmesini istiyorsanız like butonuna abanmayı unutmayın ve görüşlerinizi yorum tarafında bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi Eylül'de arkadaşlar, Eylül'ün başı gibi Piggy'nin ikinci oyunu çıkacak.
yirmi bin like. yirmi bin.
O da çıkar çıkmaz kanalımızda e, yayında olacaktır. Sizden güzel bir like oranı bekliyoruz. on bin like gelir mi? on bin like gelirse efsane olur. Hem kanalımız büyür hem de e, şu saat üçte çektiğimiz videonun bir amacı olur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.